Arkadaşlar merhabalar. TOY Akademi'de bu hafta sizlerle Fatih Olfaz'la sohbet edeceğiz. LGS hakkında merak ettiklerinizi soracağız. Programımızın ilk konuğu ve özellikle ortaokuldaki arkadaşların önceden matematik, hala da matematik ve şimdi de koçluğuyla vazgeçilmez hocası Fatih Hoca. Fatih Olfaz, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz? Bizi kırmadınız.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Ne demek, her zaman katılmaya hazırım. Sizleri sormalı. Sizler nasılsınız?
Hocam biz işte biliyorsunuz bu sene TOY Akademi'de yeni ürünlerimizi çıkarttık. Tamamıyla 8. sınıfa odaklı yürüyoruz. LGS'ye arkadaşlarımızı hazırlamaya çalışıyoruz ve sizlerin de danışmanlığıyla, güzel sözleriyle, çocuklarımızı motive etmesiyle LGS hazırlığında daha da böyle bir şey olmak istiyoruz. Tahmin ediyorsunuz, daha bir aktif, daha heyecanlı olalım istiyoruz.
Evet. Ben öncelikle beni konuk ettiğiniz için, böyle bir teklifle geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum ve ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Çalışmalarınızı gerçekten ilgiyle takip ediyorum. Öğrencilere tavsiye ederim. Çok faydalanabileceklerini düşünüyorum. Sıradan değil, çok farklı farklı formatta programlar sunuyorsunuz önlerine.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Hocam şimdi siz koçluk da yapıyorsunuz yoğun olarak. Öncelikle zaten en çok merak edilen şeyi sormak istiyorum. İşte bir pandemi süreci, öğrenciler okullarına gidemediler. İşte evden çalışmak zorunda kaldılar. Kurslar, dershaneler kapalıydı. Bir şekilde ne derler ona? Hani sahipsiz kalma durumu oldu çoğu çocukta, çoğu arkadaşımızda. Arkadaşların en çok merak ettiği şeyi sorayım size. Birinci dönem işte pandemi sürecinden bir sıkıntı yaşadılar ama şu an 4 ay kaldı gibi bir sıkıntıya girdiler. İşte geçmişi çok aktif kullanamadıysak bile önümüzdeki 4 ay ne yapmalıyız diye sorarlar.
Şimdi öncelikle ben şundan bahsedeyim istersen. Birinci dönem konularını tekrarına sarılmaları lazım. Peki nasıl tekrar edebilirler? Bunun için ücretsiz bir sürü YouTube kanalı var. Bu YouTube kanallarından konu tekrarlarını videolarla gerçekleştirebilirler ama sakın ola ki film izler gibi değil, yazarak çalışarak, çok böyle iyi dinleyerek, gerektiğinde videoyu durdurup soruları siz çözüp sonrasında kontrol ederek çalışabilirler. Bunun dışında konu anlatım kitaplarından çalışabilirler. Aynı şekilde soru bankalarında da ki sizin yayınlarınızda da var, bu TOY Akademi'nin yayınlarındaki soru bankalarında da eminim vardır. Bunlardan da çalışabilirler. Kendi defterleri varsa evde defter tuttukları, bunlardan da konu anlatım eksiklerini giderebilirler. Şimdi gelelim işin ikinci fazına. İkinci fazda ise birinci dönem konu tekrar kitapları vardır. Bunlardan da aynı şekilde fasikül fasikül birinci dönem konularını soru çözerek tekrar edebilirler. Son safha, üçüncü fazımız ise en önemli nokta. Birinci dönem konularına ait deneme paketleri çözmeleri, kesinlikle bunu inanılmaz derecede tavsiye ediyorum. Çok büyük katkı sağlayacaktır. Bu birinci dönem tekrar kitaplarında ve birinci dönem konularını içeren deneme paketlerini çözerken de o yapamadığı soruları mutlaka öğrencilerimiz çözsünler ve aynı şekilde sadece soruları çözmekle sınırlı kalmayıp bu sorularla alakalı konu eksiklerini de tekrardan bir geri dönüş sağlarlarsa çok başarılı olacaklardır. Bu sömestr için böyle. Tabii ikinci dönemle birlikte de 15 Şubat'tan itibaren ikinci dönem başlayacak biliyorsunuz. İkinci dönemle birlikte ikinci dönem konularına hakim olmaları gerekiyor. Yani bir beklenti de var, ufacık da olsa Milli Eğitim Bakanlığı'ndan işte birinci dönem konuları olabilir düşüncesi hala hakim. Nisan, Mayıs ayı gibi belki açıklanır düşüncesi var ama biz buna göre hareket etmeyip tedbirimizi alıp mutlaka ikinci dönem konularına da çalışmalıyız. Zaten liseye geçtiğimizde lise öğretmenleriniz sizin bu ikinci dönem konularını bildiğinizi düşünerekten onun üstüne konuları bina edecekler. Mutlaka ikinci dönem konularına da çalışmanız gerekiyor. İkinci dönemki en böyle bol tavsiyem de genel deneme çözmeleridir.
Zaten Şubat ayına geldik. İkinci dönem konuları iptal edilir mi gibi bir varsayım altında hareket etmemek gerekiyor. Çünkü hayati önem taşıyan bir sınav.
Kesinlikle.
O yüzden müfredat ne gerektiriyorsa yürümek lazım diye düşünüyorum, değil mi?
Yani bazı öğretmen arkadaşlar ve öğrenciler bu tip beklentiler içerisinde olabiliyor. Yani şimdi bu gerçeğe de dönüşebilir. Bir şey diyemeyiz ama bu varsayımla hareket edilmez kesinlikle. Biz tüm müfredattan sorumlu olduğumuzu düşünerekten hareket etmemiz gerekiyor bu safhada.
Aynen hocam. Hocam ikinci soru sizin bir de matematikle ilgili bir, şöyle söyleyeyim, herkesin hayranlık duyduğu bir matematik ders anlatımınız var. Bunun üzerine ben de şunu sormak istiyorum size. Çoğu arkadaşım bize hem DM'den, işte YouTube'dan, oradan, yani her yerden sordukları soru. Ya bu yeni nesil matematikte çok çok zorlanıyoruz. Sınava da az kaldı. Fatih Hocam bize nasıl bir tüyolar verebilir?
Şöyle söyleyebilirim. Öncelikle hani biraz önce anlatımdan bahsettiniz ya, orayı bir açayım. Ardından yeni nesil sorular kısmına geçiş sağlarız. Yani matematik maalesef bizim ülkemizin kanayan yarası. Öğrenciler gözlerinde çok fazla büyütüyorlar. Bu noktada öğretmenlerin birazcık daha bu dersi eğlenceli hale, daha böyle anlaşılır hale, daha heyecanlı hale getirmeleri gerekiyor ki karşı tarafa bu olumlu yönde aksetsin. Ben de videolarımda canlı bir ses tonuyla, daha renkli bir anlatımla öğrencilerin gönlüne girmeye çalıştım. Naçizane elimizden geldiğimiz kadarıyla. Bu ne kadar başarılı olduk, ne kadar olamadık, o öğrencilerin takdiri. Şimdi gelelim yeni nesil soru ve matematik soruları mevzusuna. Aslında yani bu soruyu benden ziyade bu sınava girip başarı elde etmiş öğrencilere sormak daha sağlıklı. Ben de onlardan duyduklarımı sizlerle paylaşacağım çünkü. Yani bizler de tamam bu işin öğretmen noktasında bulunuyoruz. Amenna bizim de düşüncelerimiz var. İkisini alaşım edip sizlerle paylaşayım ama o öğrencilerin düşünceleri bence daha önemli. Diyorlar ki mesela yeni nesil soruları çözmeye yönelik ilk başta diyorlar TEOG tarzı sorularla başlayın diyorlar. Yani basit düzey sorular çözün. Hatta hatta öncesinde bir konu eksiğinizi bir giderin diyorlar. Yani sen konu çalışmamışsın, konuyu bilmiyorsun, kafadan yeni nesil soru çözeceğim. Böyle bir mantık yok. Yani bu çözülmez. Öncelikle konumuzu çalışacağız. Konuya tamamen hakim olacağız. Atıyorum mesela matematikten örnek verdik. İşte ne bileyim olasılık konusu ya da doğrusal denklemler konusu. Sen bununla alakalı bir tane yeni nesil soru çözeceksin. Önce konuya hakim olacaksın arkadaşım. Ardından TEOG tarzı böyle basit düzey kaynaklardan sorular çözeceksin ki biraz böyle temel inşa edilsin. Sonrasında üstüne yeni nesil soruları ekleyerekten Çözeceksin. Artı yeni nesil sorularda da aynı şekilde. Kolay, orta, zor şeklinde kaynaklardan ilerlemek en mantıklısı. Direkt böyle çok zor kaynakların, çok zor soruların olduğu kaynakları çözmek çok fazla mantıklı olduğunu ben düşünmüyorum naçizane. Bir de şöyle bir tavsiyem olabilir. Yeni nesil soruları çözmekte en büyük problem şu, süre problemi. Eğer süre tutarak çalışırlarsa mutlaka bunu yeneceklerdir diye düşünüyorum ben. Mesela bir yeni nesil soruyu şu an atıyorum 6 dakikada çözüyor olabilirler. Ama bu pes etmeleri, vazgeçmeleri anlamına gelmiyor. Mutlaka süre tutsunlar. Önce kendilerine esnek bir zaman dilimi tanıyabilirler. 6 dakika tanıyabilirler ama daha sonra bunu Milli Eğitim Bakanlığı'nın onlara tanımış olduğu 2 dakikalık süreye indirecek seviyeye getirmeleri gerekir. Yanlarında bir kronometre ya da Pomodoro sayacı bulundururlarsa işte orada o süre onların gelişmelerine çok büyük katkı sağlayacaktır. Ve özellikle bu arkadaşlarımıza tavsiyem bir de bol soru çözmeleri, ayrı ayrı farklı farklı kaynaklardan da soruları görmeleri.
Anladım hocam, sizi çok yoruyoruz. Son bir soru sorayım o zaman. Yine pandemiye bağlıyoruz ya artık her şeyi. Çocuklar evdeler, bir okul disiplini yok, bir dershane disiplini yok. Herkes işte online olarak, ki biz de online olarak işte görüşüyoruz sizinle. Herkes online olarak çalışmaya çalışıyor. En büyük eksikliğimiz konsantrasyon eksikliği diyorlar. Nasıl odaklanacağız? En büyük sıkıntımız bu diyor hepsi.
Çok güzel. Benim de zaten paylaşmak istediğim bir noktaydı bu. Sorduğun için çok teşekkür ediyorum. Yani öğrencilerde dediğin gibi bu noktada inanılmaz derecede bir eksiklik var. Bu eksikliği gidermeye yönelik en güzel tavsiyem şudur ki kaybedeceklerini ve kazanacaklarını mutlaka hayal etmeleri gerekiyor ve bir hedefleri olması lazım. Benim koçluğunu yaptığım bir tane öğrencimden örnek vereyim isterseniz. Artık olay çok güzel anlaşılır hale alsın. Bir öğrencim mesela, İstanbul'dan bu öğrencim, hayalinde Üsküdar Amerikan, Alman Lisesi gibi, Kabataş Erkek gibi okullar var. Bunları hayal ediyor. Ve bunların çıktısını almış. Bu okulların böyle cepheden çekilmiş renkli çıktısını almış. Çalışma masasına asmış böyle tam karşısında. Sürekli ders çalışırken karşısında ve o okulların bir penceresine şöyle bir çarpı işareti koymuş. Diyor ki hocam bu okullardan birini kazanacağım, o pencereden size el sallayacağım diyor.
Ah ne kadar güzel, harika bir konsantrasyon değil mi hocam?
Yani ben işte burada bu noktada bunu tekrar etmek istiyorum. Mutlaka hedefleriniz ve hayalleriniz olsun. Bu hedefleri, hayalleri sürekli aklınızda tutun. Anlatabiliyor muyum? Yoksa öyle rotasız gemi yol almaz. Yani bir hayaliniz, bir hedefiniz yoksa yarı yolda kalırsınız diye ben düşünüyorum.
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Yoğun programınızın içerisinde bize vakit ayırdınız. İnşallah ilerleyen zamanlarda zaten sürekli görüşürüz. Size de...
Ben çok teşekkür ediyorum Serkan Bey.
Ha buyurun, buyurun, özür dilerim hocam.
Gerçekten bu oluşumun içerisinde yer almaktan, hatta tahminim bu yeni bir video serisi olacak. Bu video serisinin ilk konuğu olaraktan beni ağırladığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Ve çalışmalarınızı ilgiyle takip etmeye devam ediyorum. Sizin takipçilerinizin de beni tanıdığı için çok mutlu oldum.
Biz
Onlara da buradan çok selamlarımı iletiyorum.
çok teşekkür ederiz hocam. Fatih Olfaz'ı çok seviyoruz. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.